Merhaba der misiniz? <laughs> Merhaba düşüyorlardı. Aa bak. Merhabayla başladılar. Çığlıkla devam ediyor. Aa Kuzey çarpacak sana. Bu enerji ne? Ne yapıyorsun? Durduramazsın ki onları. Onları durduramazsın kızım. Çok güçlü onlar. Nasıl durduracaksın? Binsene üstüne Masal. Üstüne bin. <laughs> Atla. 1, 2, 3. Aa, neden çığlık atıyorsun? Atma çığlık. O nedir öyle çığlık atmak? <laughs> Masal, dikkat et annem. Çok harika atladın ama dikkatli ol. Masal burada bunlara biniyor. Kuzey trambolinde zıplıyor. İyi, harika. Eğleniyoruz bol bol. Bol <laughs> bol bol eğleniyoruz değil mi çocuklar? Yavaş. İki bacağını da at. Evet, harika durdun. İşte tutundun. Dur biraz döndürsün seni. Bu ağaç dalları gibi bir şey. Neyse artık. Kuzey uçuyor musun sen burada?
Ben de geliyorum.
Hadi Allah. Dikkat edin ama bak. Birbirinize çarpmadan. Burası biraz korkunç. Hoppala hoppala hoppala. <laughs> Dur. Masal. Masal uçuyor. Dur bakayım. Evet. Durdu. Evet yanına. El ele tutuşup 1 2 3 yapın hadi.
Hayır anne. Zıplamazsın.
Tamam. Bir dakika bir şey yaptıracak. Bekle. Evet. Ne oluyor? Zıpla. Aynı anda. <laughs> 1 2 3. Hadi gelsenize bir de şuraya bakalım. Hadi zamanımız bitmeden. Hadi yarım saatimiz var biliyorsunuz böyle yerlerde. Hadi şuralara da bakalım.
Oğlum keşke buraya gelmeseydik ya.
Neden? Oynadınız oynadınız. <laughs> Hadi gelin. Çok güzel rengarenk her şey. Yunuslara bakın, yunuslara. Bu yunuslar yüzüyorlar tek başlarına. Kuzey, yunuslar tek başlarına yüzüyor. İşte bir yunusun üstünde Masal. Pembe yunus. Mavi yunus. Mavi mi beğendin? Bir de yeşil yunus geldi. Çok güzeller. Gel Masal. Şuraya geçelim mi?
Hayır.
Oraya geçme. Bunu mu beğendin? Tamam. Kuzey nerede? Kuzey nereye gidiyorsun? Çılgın oğlum nereye? Nereye nereye? Yakala. Bir Yunus'u yakala. <laughs> Yakala bir Yunus. Düşme, dikkatli ol. Biraz git üstünde oğlum. Aferin be. Hem de dinlenmiş olun.
Oh, sizdeki keyif de kimsede yok. Çok harika. Hadi şuraya da bakın. Niye bu kadar sessiz burası? Şuraya baksanıza.
Hayır.
Ne yapsanız Yunuslarda mı duracaksınız hep? Oo, gemiye sıra geldi. Oğlum koş. Gemi kalkıyor. Kuzey gemi kalkıyor, koş. <laughs> Gemi kalkıyor. Hazır mısınız? Kalkıyor gemi. Çok da rüzgarlıymış. Çok dalgalı gemiymiş. Oo, rüzgar da çok fazla. Eyvah. Çok rüzgarlı, çok dalga var. Ne değişik bir şey bu da. Ama biraz gereksiz ya. Hiçbir heyecanı yok. İşte rüzgar yapıyor sana biraz. Yavaş. <laughs> Kuzey. <laughs> Ne yapıyorsun? Kuzey o ne hal? Eyvah. Dikkat et. Ay Kuzey altında kaldın. Dikkat et. Yavaş. Canınızı yakmayın. Seni yakaladım Masal Yunus. Dikkatli olun, canınız yanmasın. Yavaş. Aşağıdan acıtacak bir şey yoktur umarım canınızı. Ay. Hey Allah'ım ya. <laughs> Atla. Atladın mı? Hadi gidiyorsunuz. Yunuslar sizi götürüyor. Hoşça kalın. Yunuslar götürüyor sizi. Yunuslar sizi götürdü. Sen ne yaptın? Denize düşmüşsün. İşte o da bir masal da bir Yunus'a atladı. Hadi artık zamanımız doluyor. Hoşça kalın diyelim arkadaşlara. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.